Hem Atatürk düşmanı, hem ırkçı, hem de tacizci. Üçü bir arada. Sneakerhead Barış. Ver oğlum kaydı.
O yana bir bu yana yatma şaşkın tenhalarda.
Bugün yerden yere vururken en zevk alacağım kişilerden birini eleştireceğiz. Çünkü bu çocuk başta da söylediğim gibi hem Atatürk düşmanı, hem ırkçı, hem de tacizci. Kendisini tanımayanlar varsa Amerika'da içerik üreten bir Türk. Zaten Amerika'da bulunup Türk olup içerik üretip sosyal medyada tutunamayan henüz birini görmedim. Yani Amerika'ya gidiyorsanız ilk işiniz TikTok, Instagram, YouTube hesabı açmak olsun. Amerika'ya hoş geldin paketi olarak zaten sosyal medyada ünleniyorsunuz. Ben bu arkadaşı henüz bu kadar fazla takipçisi yokken tanıyordum. Yalan olmasın, bu kişiliğini görmeden önce içeriklerini izlediğim oluyordu. Klasik çoğu Türk gibi karşılaştırma videoları falan çekiyor. İlgimi çeken videolar da oluyordu. Bu yüzden içeriğine bir şey demeyeceğim. Sonuçta içerikte absürt bir şey yok ama bu içeriklerin içinde taciz var.
Abi mister Beast Burger dener misin? Yes sir.
Kocaman bir mağazanın içerisindeydi ve zor bulduk açıkçası. Fiyatlar şu şekil: Beast versiyonu patatesler yedi dolar. Hamburger fiyatlarını ta oraya koymuşlar. Ben Double mister Beast menüsü aldım, on yedi dolar tuttu toplam. Burada da başka hamburgerlerin fiyatlarını görebiliyorsunuz.
Yani buraya kadar herhangi bir sorun yok. Normal şekilde tanıtım videosu. mister Beast'in burgerini tanıtmış falan. Ya dediğim gibi içerikte bir sorun yok ama devamı.
Ve seksen numaradayız arkadaşlar. <clears throat>
Yani buna ne denir? Çok sövmek istiyorum ama sarı dolarda yemek istemiyorum. Oğlum adam gibi içerik üretebilecekken, insan gibi burgeri tanıtabilecekken, sahne arasında neden orada normal şekilde alışveriş yapan kadının kalçalarını kayıt altına alıp bir de alttan alttan iğrenç iğrenç öksürerek kadının kalçasına bakın dermişçesine video çekiyorsun? Yani bu kadın yurt dışında diye, bu çocuk yurt dışında yaşıyor diye bu yaptığı şey taciz sayılmıyor mu? E bugün onu Amerika'da yapan yarın aynısını Türkiye'de yapar. Tamamen zihniyet meselesi. O yüzden savunulacak bir yanı da yok. Yani düz mantık düşünün. Bu sizin videoda görüntülemiş olduğu kadın anneniz, kardeşiniz veya kız arkadaşınız olsaydı hoşunuza gider miydi? Tabii ki de gitmezdi. Veya sana soruyorum Barış. Aynı şeyi senin kız arkadaşın için yapmış olsalardı eminim ki sen de sinir küplerine binerdin. Ya bir de bu çocuğun yaptığı hareketleri çevresindeki kimse s**lemiyor. Elemanla halen YouTube'da orada burada content üretmeye devam ediyorlar. Oğlum adamda taciz, ırkçılık, Atatürk düşmanlığı ne ararsan var. Daha ne olması gerekiyor da bu elemanla içerik üretmemeniz için?
Ama Amerika özgür ülke kardeşim.
Ya bu yorum yapacak adam yalvarıyorum yorum falan yapmasın. Lütfen videomu da izlemesin. Ben artık sizi kaldıramıyorum. Yani siz harbiden salak mısınız amına koyayım ya. Yani yobaz olmak gerekiyor şunu anlamamak için. Ha bir de size şimdi bir video daha izleteceğim. Eğer videomu ailenizin yanında izliyorsanız sesini şiddetle kısmanızı tavsiye ediyorum.
Abi ne olur beni gör, pizza ye.
می‌دونستی ننه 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 سربازی بده.
Ben bazen bu videoları yaparken çok kusasım geliyor. Yani dostum ne kadar komik bu adam. Cinsel şaka yapabiliyor. Şu an var ya kahkaha pornosuyla baş başayım. Yani arkadaşlar ne diyebilirim bilmiyorum. Ben mesela bu çocukla aynı masaya oturmazdım. Muhtemelen bunun zihniyeti tamamen cinsellik üzerine kurulu. Hayatı cinsellikten ibaret sanan biri olduğunu düşünüyorum. Hayır, kimse neden çıkıp bunu sorgulamaya, bunu da anlamıyorum. Hani komik de değil. Ama işte sosyal medya gerçekten çok garip bir yer.
Abi bayram namazına gider misin? Yes sir. <laughs> Ulan aga ilk defa camiye erken geliyorum ya. Kimse yok camide. Yes sir.
Bu Rabbi Yessor muhabbeti bir ara konuşulmuştu. Ben hiç bunun üstüne konuşmamıştım. Kendisi her ne kadar yorumlarda dalga geçmediğini söylese de Müslüman birine göre orası kutsal bir yer. Ve senin de yaptığın kim ne derse desin etik bir davranış değil. Bana göre bariz bir şekilde dalga geçiyorsun. Tamam Müslüman olabilirsin ama Müslümanla Müslümanlığını bilsin derim. Siz videoyu izleyenler Müslüman olmayabilirsiniz. Bu yüzden bu konuda bana ne deyip geçiyor da olabilirsiniz ama bence bu çok ucubece. Her dine saygı duyulması gerektiğini düşünüyorum. Neyse konuyu şuraya bağlayalım. Ben bu çocuğun YouTube'da beş yüz bin, TikTok'ta altı yüz bin takipçisine seslenmek istiyorum. Arkadaşlar takip ettiğiniz adamın yediği boklar ortada. Lütfen Amerika'da yaşıyor diye yapmış olduğu şeyleri etikleştirmeyin. Aynı kişiyi Türkiye'de bir içerik üreticisinin yerine koyun. Bu ülkede bir sürü adam yapmış olduğu en ufak yanlıştan ötürü sosyal medyadan silindiği bile oldu. Bu yüzden ilk defa bir videomda söylüyorum. Bu adamı takip etmeyin. Neyse burada noktalayalım. Şimdilik size ayrılan sürenin sonuna geldik. Videomu beğen. Ayrıca kanalıma da abone ol. Bu bir emirdir. Ve yorumlarda kaos var. Kaos. Seni de bekliyorum. Esenlikle kalın.